Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı bir birim. Yukarıdan aşağıya devlet tarafından oluşturulmuş Aleviliğin asimile edilmesini amaçlayan e, tamamen asimilasyon odaklı bir kurum, kurumsal bir yapı. İçinde maalesef biyolojik olarak Alevi olanlar var ama zihniyet olarak Alevi olanların çok az olduğunu ya da etkisiz olduğunu, etkisiz eleman pozisyonunda olduğunu biliyoruz. Esas yöneten zihniyetin devlet aklıyla, devletin görünen ve görünmeyen güçlerinin ortak aklıyla Alevileri asimile etmek için ansiklopedi de bir araç olarak kullanılıyor. Sadece o değil, inanın ben ansiklopediyi o kadar da e, kale almıyorum ama esas mesele e, bin beş yüz seksen beş cemevi ile görüştük. Hepsiyle irtibat halindeyiz. Onların ihtiyaçlarını te, e, karşılıyoruz. Onlara maddi destekler veriyoruz. Alevi dedelerine kadro veriyoruz ve onlara bir takım maddi menfaatler karşılığında çeşitli programlara bunları entegre ediyoruz. Esas tehlikeli olan nokta bu.